Evet değerli arkadaşlar. Bugün çocukluğumuza döneceğiz. Bugün zipçi yapacağız. Söğüt ağacından zipçi. Çocukluğumuzun düdüğü. Ömerciğim sen bunu bilmezsin. Bizim çocukluğumuzda bu bizim eğlencemizdi. Sen de öğren. Bizden size doğru aktarılsın bu gelenek.
Tamam amca, yap bakalım.
Söğüt dalını bu şekilde alıyorsun, tamam mı canım benim?
Tamam.
Birbirine ayırıyorsun bu şekilde.
Hı hı.
Bıçakla yardımıyla.
Evet.
Ayırdıktan sonra şimdi bu üstteki zarı dalını ayırmak lazım. Ayırmak için de bunu bu şekilde üstüne vuruyorsun, tamam mı? Bu şekilde üstüne vurduktan sonra sert bir şekilde vuruyorsun bu şekilde.
Nasıl benim olacak be?
Ondan sonra bunu buradan ayırıyorsun. Bakalım ayrılacak mı?
Evet.
Evet, ayrıldı bak.
Aa.
Bak.
Hmm.
Bu buradan ayrılıyor, gördün mü?
Harika. <clears throat>
Bu ayrıldıktan sonra işlem bitmiyor. Şu şekilde oluyor. Bunun kalın üstteki zarını zarını bu şekilde inceltiyorsun üstünden.
Sünnetini yapıyorum zaten, Durmuş sünnetini. Ama sünnet yapıyorum.
Bu şekilde altta zar kalacak şekilde
Aha bu sünnetini güzel kokuyor ki.
Üflemelik yeri herhalde.
üstünün aynen aynen üstünün kalın kabuğunu bu şekilde soyuyorsun.
Aha bu güzel kokuyor. Bu kazak güzel kokuyor.
Soyduktan sonra bunu bu şekilde yırtmadan çık.
Evet.
Şimdi zipçimiz hazır. Buna bir tane de ollilik yapacağım. Ollilik ne olur biliyor musun sen?
Hiçbir fikrim yok.
Evet, onu da yapacağım.
Versene.
Bir saniye, hiç bozma. Zipçimiz Ali Ali abim de dursun.
Tutuyoruz.
Şimdi olli içinde biraz daha kalın
Ha, anamızı öttürecek şimdi.
Olması lazım.
lazım şeyin, söğüt dalının.
Olması lazım de.
Şimdi bunu daha farklı kesiyoruz. Yani yılan gibi bu şekilde döne döne keseceğiz. Ondan sonra dalını ayıracağız, kabuğunu.
Hmm.
Bu kabuğu bu şekilde bak. Görüyor musun bak.
Bu zipçiyi ona geçirecek.
Bu şekilde çevireceğiz. Bu şekilde çevire çevire
Çarpılar, çarpılar bize.
bastıra bastıra bu şekilde kesip
Geçmezse buraya burası olacak.
Baklava gibi.
sanki yılan böyle sarılmış gibi dala. Şurada bir tane kıymık var. Kalın kıymık, inşallah sıkıntı olmaz bize. Olliğimizi yaparken.
Yok, oraya dolu, sonra dolayacaksın, bir şey olmaz, korkma.
Ha, peki.
He he. Vuracaksın, bir şey olmaz.
Bu kadar yeter mi acaba?
Bitir başa kadar, bitir başa kadar, bitir. Kısa olsun desen bitirirsin, uzun olsun desen daha şey.
Evet. Şu şekilde şuraya kadar yapayım.
He.
Burada kalsın bakalım şimdi.
Bitir vuracaksın şimdi.
Bir soymaya başlayacağız. Soymadan önce yine aynı sistem böyle.
Vay be. Çocukluğumuzda ne yapardık bunlar köyde? Bizim de eğlencemiz buydu işte çocuklukta.
Nerelisin abi?
Arda Bey bak biz neler uğraşırdık çocukluğumuzda. Oğlum gel öğren. Bizden zevk alsın bu.
Deli diyor lan.
Gel.
Vallahi.
Öyle kaldı da öyle kaldı işte.
Bu da ollik. Yani zipçinin
Tek takız.
Evet.
daha çok ses çıkartmasını sağlıyor. Buradan başlıyoruz şimdi.
Hı hı.
Bunu kırmadan bak görüyor musunuz? Bunu kırmadan inşallah yaparız.
Tam mevsimi zaten de.
Mevsimi de işte iyi kesmezsen bu arayı yarılıyor hemen.
Dikkat etmek gerek.
Çıkmazsa tırtık vuracağım. Tırtıkı yumuşatacağım.
Çok güzel şu anda gidiyoruz bakalım.
Hı hı.
Arda Bey görüyor musun?
Görüyorum baba.
Apo'ya da baston iyi oldu.
Hı.
Evin önünde oturmuyor. Abdullah Bey'e baston da yapıyoruz bir taraftan.
Bu,
Kadime
bu şekilde olliğimizin de bak işte dediğim dalda gel. Bu dalda biraz sıkıntı olabilir.
horoz öterken ağzına takacağım bunu.
Bakalım inşallah yırtılmadan bu dalı burada ayırabilirsek inşallah.
Bir mevsim daha geliyor.
Evet ayırdık. Vurma işi bayağı yarıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın.
İyi oldu mu?
Dar yapacağım. Ondan sonra bunu bu şekilde birbirine yakın bir şekilde sarıyoruz.
Yaprak dolması gibi.
Arda. Bunu bu şekilde kule yapar gibi görüyor musun? Kule yapar gibi bunu bu şekilde sarıyoruz.
Evet, evet, evet.
Ardacığım şuradan bir diken,
En sonu da diken saplıyoruz.
bir Ali abi diken bulabilir misin bir yerden?
Diken yoksa toplu iğne. Ha, erik ağacının dikeninden al.
Erik ağacından bir diken al. İki tane diken lazım.
Ha ha.
Bir sonuna bir başa açılmasın diye.
Güzel.
Aleykümselam Alparslan'cığım bak. Buna ollik diyorlar. Bu bizim çocukluğumuzun çocukluğumuzun zurnası.
Olli.
Düdüğü yani ya, daha doğrusu düdük gibi.
Kolay gelsin amca.
O da sipsi.
O, o biraz büyük olmuş ama. Ha, sipsiydi değil mi bizim çocukken?
Düdüğü bozma.
Ver bakayım oğlum zipçiyi.
Bu en güzeli.
Zipçi.
Durmuş. Durmuş.
Bak.
Ona, ona kadar kara zipçi yapabilirsin şeyden ha buradan.
Dur anne bir dakika, bunu şuraya bir sıkayım şöyle.
Onun kolayı var. Kolayı var onun.
Yok oldu. Heh. Bir öttüreyim mi Ali abi? Dur bakayım.
Tabii.
Aa bu daha iyi.
Evet. Ollimiz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, ollimizi deniyoruz. Nasıl olmuş bakalım.
Kız geri geri çekiliyor korktu.
Evet
Hay
İtfaiye geliyor.
arkadaşlar, ollimiz oldu.
maşallah.
Herkese iyi eğlenceler.
Zurna.